Doçent Doktor Fatma Horasan, kadın doğum, kadın hastalıkları doğum, tüp bebek ve mezoterapi uzmanıyım. Son yıllarda gençler özellikle jinekolojik muayeneden çok korkuyorlar. Yani diş muayenesi gibi ağızlarını açmak için kullanılan bir cihaz jinekolojik muayenede de kullanılıyor. Jinekolojik muayenelerden korkmayınız, can yakıcı değildir. Yani etrafınızda söylenen işte çok ürkütücü, çok korkuyoruz, çok ağrı oluyor söylemlerine çok inanmayınız ve lütfen jinekolojik kontrollerinizi, simir taramalarınızı, yani rahim ağzı kanseri taramalarınızı lütfen yaptırınız. Yani çok basit ve ağrısız işlemler ve çok önceden sağlıklı tanılar konulabiliyor. Bu nedenle çok önemli. Çok basit bir yöntemle rahim ağzından hücresel döküntüler alınarak patolojiye gönderilerek hücresel tanı konulabiliyor. Zaten bütün hayatımız hücreler düzeyinde ve mikroskopik canlılar idare ediyor. Bu nedenle sağlığınızı ihmal etmeyiniz. Jinekolojik muayenelerinizi ve rahim ağzı kanser taramalarınızı yaptırınız. Ayrıca tabii ki meme kontrolleri ve basit kan testleri de birçok kötü hastalığın erken tanınmasında çok önemli. Bunları değerlendirmemiz lazım ve özellikle bu kötü hastalıkların genç yaşlara kadar inmiş olması çok değerli. Bu nedenle kan testleri, rahim ağzı kanser taramaları, meme kontrolleri, tiroid taramaları ve karın ultrasonu ben hep bir yazmışımdır, bir çizelge oluşturmuşumdur. Basic yani bazal kan testleri, meme ultrasonu, tiroid ultrasonu ve karın ultrasonu yıllık yapılması, rahim ağzı kanser taramalarının yapılması kesinlikle çok önemlidir. Sağlıklı günler dilerim. Doçent Doktor Fatma Horasan, kadın doğum, kadın hastalıkları doğum, tüp bebek ve mezoterapi uzmanıyım. Son yıllarda gençler özellikle jinekolojik muayeneden çok korkuyorlar. Yani diş muayenesi gibi ağızlarını açmak için kullanılan bir cihaz jinekolojik muayenede de kullanılıyor. Jinekolojik muayenelerden korkmayınız, can yakıcı değildir. Yani etrafınızda söylenen işte çok ürkütücü, çok korkuyoruz, çok ağrı oluyor söylemlerine çok inanmayınız ve lütfen jinekolojik kontrollerinizi, simir taramalarınızı, yani rahim ağzı kanseri taramalarınızı lütfen yaptırınız. Yani çok basit ve ağrısız işlemler ve çok önceden sağlıklı tanılar konulabiliyor.
Bu nedenle çok önemli. Çok basit bir yöntemle rahim ağzından hücresel döküntüler alınarak patolojiye gönderilerek hücresel tanı konulabiliyor. Zaten bütün hayatımız hücreler düzeyinde ve mikroskopik canlılar idare ediyor. Bu nedenle sağlığınızı ihmal etmeyiniz. Jinekolojik muayenelerinizi ve rahim ağzı kanser taramalarınızı yaptırınız. Ayrıca tabii ki meme kontrolleri ve basit kan testleri de birçok kötü hastalığın erken tanınmasında çok önemli. Bunları değerlendirmemiz lazım ve özellikle bu kötü hastalıkların genç yaşlara kadar inmiş olması çok değerli. Bu nedenle kan testleri, rahim ağzı kanser taramaları, meme kontrolleri, tiroid taramaları ve karın ultrasonu ben hep bir yazmışımdır, bir çizelge oluşturmuşumdur. Basic yani bazal kan testleri, meme ultrasonu, tiroid ultrasonu ve karın ultrasonu yıllık yapılması, rahim ağzı kanser taramalarının yapılması kesinlikle çok önemlidir. Sağlıklı günler dilerim. Doçent Doktor Fatma Horasan, kadın doğum, tüp bebek ve mezoterapi uzmanıyım. Bu gebelik sonlandırmayla ilgili görüşlerimi kısaca anlatmak istiyorum. Avrupa'da gelişmiş ülkelerde birçok ülkede 6 haftaya kadar olan gebelikler bazı ilaçlarla sonlandırılabiliyor, müdahale yapılmıyor. Bizim ülkemizde de 10 haftaya kadar olan gebeliklerin sonlandırılmasında bir yasal sakınca olmadığı biliniyor. 6 haftaya kadar olan gebeliklerin bu ilaçlarla sonlandırılması için bazı çalışmalar yapılabilir ve bunlarda müdahale yapılması engellenebilir. Bu hasta için de hekim için de daha kolaylaştırıcı bir çözümdür. Bu üzerinde çok fazla makaleler, yayınlar var. Bunlar değerlendirildikten sonra bakanlığımızca eğer öngörülür ve uygun bulunursa uygulanabilir hale gelebilir. Birçok gelişmiş ülkede de uygulanmaktadır. Teşekkür ederim. Doçent Doktor Fatma Horasan, kadın doğum, kadın hastalıkları doğum, tüp bebek ve mezoterapi uzmanıyım.
Son yıllarda gençler özellikle jinekolojik muayeneden çok korkuyorlar. Yani diş muayenesi gibi ağızlarını açmak için kullanılan bir cihaz jinekolojik muayenede de kullanılıyor. Jinekolojik muayenelerden korkmayınız, can yakıcı değildir. Yani etrafınızda söylenen işte çok ürkütücü, çok korkuyoruz, çok ağrı oluyor söylemlerine çok inanmayınız ve lütfen jinekolojik kontrollerinizi, simir taramalarınızı, yani rahim ağzı kanseri taramalarınızı lütfen yaptırınız. Yani çok basit ve ağrısız işlemler ve çok önceden sağlıklı tanılar konulabiliyor. Bu nedenle çok önemli. Çok basit bir yöntemle rahim ağzından hücresel döküntüler alınarak patolojiye gönderilerek hücresel tanı konulabiliyor. Zaten bütün hayatımız hücreler düzeyinde ve mikroskopik canlılar idare ediyor. Bu nedenle sağlığınızı ihmal etmeyiniz. Jinekolojik muayenelerinizi ve rahim ağzı kanser taramalarınızı yaptırınız. Ayrıca tabii ki meme kontrolleri ve basit kan testleri de birçok kötü hastalığın erken tanınmasında çok önemli. Bunları değerlendirmemiz lazım ve özellikle bu kötü hastalıkların genç yaşlara kadar inmiş olması çok değerli. Bu nedenle kan testleri, rahim ağzı kanser taramaları, meme kontrolleri, tiroid taramaları ve karın ultrasonu ben hep bir yazmışımdır, bir çizelge oluşturmuşumdur. Basic yani bazal kan testleri, meme ultrasonu, tiroid ultrasonu ve karın ultrasonu yıllık yapılması, rahim ağzı kanser taramalarının yapılması kesinlikle çok önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.